Şehir dışındaki organizasyonlar var. Bugün 28 Nisan'da yapılacak olan İzmir Profesyonel Kuaförler Derneği.
Hı hı. Güzel.
Bizim ismimizin taşıyan 6 tane Türkiye'de dernek var.
Hı hı.
İzmir, Ankara, Eskişehir, Mersin, İstanbul ve Samsun'da var 6 tane dernek aynı ismi taşıyan, aynı amaç doğrultusunda çaba sarf eden.
Hı hı. Hı hı. Güzel.
İzmir'deki İzmir Profesyonel Kuaförler Derneği Başkanı Sayın Hüseyin Ulaş da gerçekten camiasını ve mesleğini ciddi şekilde önemseyen ve onlara faydalı olabilecek projelerle camiada yer yapan gerçekten iyi bir başkanlardan bir tanesidir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biz oradaki İstanbul'u temsilen İzmir'deki organizasyona ekip olarak katılacağız.
Evet.
Orada da gösterimizi sunacağız.
Hı hı.
Meslektaşlarımıza sanatsal bir şov düzenleyeceğiz.
Çok güzel.
Bunun haricinde 28 Nisan İzmir, akabinde ise 30 Nisan'da Kocaeli İzmit ilimizde düzenlenecek olan uluslararası bir yarışma var.
Hı hı. Oo, evet.
Bu yarışmanın ödülleri de şu ana kadar yapılmış en büyük ödüller olarak camiamızda ses getirdi.
Nedir bunlar?
5 tane araç veriyorlar. Her bir branşta bir araba veriliyor. İşte bunun bir tanesi yüksek fantezi olarak işte jip veriliyor.
Evet.
Diğerleri binek arabalar olarak.
Duyurulur buradan. Evet. 5 tane araba veriyorsunuz.
Burada 5 tane araba veriliyor. Ekip yarışmaları da düzenlenmektedir. Ekip yarışmalarında da çeşitli illerde veya yurt dışına da tatil imkanları kazanma olasılığı sunuluyor.
Hı hı. Evet. Evet.
Bu konuda da meslektaşlarımızın tabii ki bunu araştırıp gerekli İzmir'deki, İzmit'teki arkadaşlarımızla irtibat içerisine gidip detaylı bilgileri de alabilirler.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Keza web siteleri de var.
Evet.
Bunun haricinde de meslektaşlarımıza faydalı olabilmek için çabalar sarf ediyoruz.
Ne kaldı daha?
Proje istiyoruz bizler. Gerçekten mesleğini, sanatını önemseyen insanlar.
Ne gibi mesela? Hı hı.
Bugün ben size işte geri dönüşüm projesinden bahsettim, eğitim projesinden bahsettim.
Evet. Evet.
Bunun haricinde kredilerle ilgili çalışmalar var.
Yapılandırmalar. Hı hı.
Bunun haricinde biz aynı zamanda hukuk danışmanlığı hizmeti de veriyoruz ücretsiz olarak.
Evet.
Ücretsiz olarak hukuk danışmanlığı bir dernek olarak veriyoruz.
Daha ne olsun efendim? <laughs> Süper.
Bizim başkanımız, oda başkanımız 3 dönem başkanlık yaptı.
Hı hı. Evet.
Artık genç arkadaşlarına öncülük yapması gerekiyor. Bilgi birikimlerinden destek sağlaması gerekiyor.
Hı hı.
Onların yarınlar kavramını daha genç arkadaşlarımızın daha çok proje üreten insanlara destek olması gerekiyor.
Hı hı.
Bu konuda da Sayın Başkanımızdan da destek istiyoruz.
Hı hı. Evet.
Bizlere
Vakti geldiği zaman bayrağı devretmek lazımdır, değil mi?
geldiğini düşünüyoruz. Evet. Evet, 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 evet.
Daha dinamik, daha enerji dolu, daha buna hani yürekle koşacak, daha elinden gelenin fazlasını yapacak şekilde arkadaşlara hani bayrağı en layıkıyla hani vermek gerekiyor diye düşünüyorum.
Mutlaka. Kesinlikle.
Ki burada bugün ben bu ekipten inanılmaz derecede o yüksek enerjiyi aldım. İzleyicilerimiz de almışlardır diye düşünüyorum.
İnşallah hani gönlünüze göre olsun, fikrinize göre olsun.
İnşallah.
Bu dedikleriniz adım adım olsun. Bir de böyle projeler gelsin. Geldikçe de hani yeni yapılandırmalar da gerçekleşsin. Türkiye'de bugün bu görevi icra eden tüm meslektaşlara, tüm arkadaşlara olsun. Çünkü hakikaten zor. İnsanla uğraşmak zor başta.
Evet.
Ve güzelleştirmeye çalışıyorsunuz. Bu anlamda çok değerli bir meslek yapmaktasınız. Buradan tüm kuaförlere de selamlarımız olsun. Bugün böyle biraz hani yüreklere dokunmak istedik. Biraz mesleki sıkıntılar ama işte olabilir, bunlar da yapılabilirleri konuşmak istedik sevgili izleyicilerimiz. Ben size çok teşekkür ediyorum. Son cümlelerinizi alacağım ve artık finale doğru geldik. <laughs>
Çok çok teşekkür ediyorum. Bizlere zaman ayırıp böyle bir fırsat sunduğunuz için.
Biz teşekkür ederiz.
Çünkü meslektaşlarımıza ne kadar çok sesimizi duyurabilirsek o kadar verimli olacaktır.
Evet.
Biraz önce de söylediğim gibi proje üreten, bizler söylem değil eylem yapan bir grubuz.
Hı hı. Evet. Evet.
Bizim farkımız bu. Geçmişte yaptıklarımız yarın yapacaklarımızın teminatıdır. Bizler siyasetçi değiliz.
Evet.
Bizler kimseye vaatler vermiyoruz.
Evet.
Bizler gerçekten camiamızı ve meslektaşlarımızı en saygın seviyeye taşıyabilmek adına çalışmalar yapıyoruz.
Hı hı.
Bireysel çıkar değil, kitlesel çıkarı hedef almışız. Biz bu doğrultuda ilerliyoruz.
Güzel.
Bu şekilde de meslektaşlarımızın duyarsız kalacaklarını düşünmüyoruz.
Bravo. Hı hı.
Çünkü yarınlardan kaygısı olan genç arkadaşlarımızın olduğu inanıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ama ustalarımız da tabii ki saygılarımızı, sevgilerimizi, hürmetlerimizi asla ve asla eksik etmeyiz.
Hı hı. Güzel.
Bizler çünkü ustalarımızın değerlerini bilen bir grubuz, bir ekibiz.
Evet, evet. Hakkı hakka teslim etmek lazım. Haktan dolayı.
Mutlaka.
O yüzden
Evet.
Kesinlikle.
hukuk.